Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rabia. Bugün sizlerle Belgrad Ormanı'nı gezmeye geldik. Burada şu anda çok vahşi hayvanlarla karşılaşabilme ihtimalimiz çok yüksek.
Arkada gördüm.
Rüzgardandır abi. Niyetimiz çalıp çırpmak değil. Sadece anasını <laughs> gideceğiz.
Evet.
Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Şimdi şuradaki patika yoldan ilerlediğimiz zaman, evet, çekebilirsin orayı.
İleride beyaz bir şey var.
Ayıdır. Euzü Besmele çekince gidiyor bu arada. Muskalarımız da üzerimizde olduğu için çok fazla bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Muskanızı görebilir miyim?
Şöyle görebilirsiniz.
Mükemmelmiş.
İçinde Arapça gizli, İbranice falan böyle harfler falan işte var. Sayılar var. O sayılar da işte ayetleri temsil ediyor. Her neyse, birazcık büyü yapmış olabiliriz. Bu tarafta kabile var. Yamyam kabilesi. Birazdan bir şey parçalamışlar. Ne olduğuna çok fazla tanıklık edemedik. Son ana böyle parçaladıkları ana denk geldik. Ne yedikleri hakkında çok bir fikrimiz yok. Çok fazla yakınlaşmak da istemiyoruz. Bizi de kesip yiyebilme ihtimalleri olduğu için. <laughs> Kabile reisiyle tanışmak istiyorum. Siz de tanışmak istiyorsanız Part 2 için beğenip yorumlarda evet yazarsanız çok memnun olurum. Şimdi öyle Belgrad Ormanı'nı işte kısadan öyle bir çekeceğim. Devamı için de öyle işte. Hadi öpüyorum.